Bak dayı, bizim en güzel doktorlarımız hepsi yurt dışında.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? En güzel bilim insan.
İsim sayabilir misin? Ben yurt dışında yaşıyorum da sorayım. İsim sayabilir misin?
Siz yurt dışında
Soruyorum sadece. Kimler, hangi doktorlarımız? İsimleri sayar mısın?
hangi doktorlarınız olduğunu bilmiyorum.
Bilmiyorsan o zaman söyleyeceğim.
Kanıtım, delilim yok.
Bak abim o zaman.
He, söylenene göre söylüyorum.
Abim söylenen değil. Araştıracaksın.
<clears throat> Siz nerede?
İkra diye bir şeyimiz var değil mi? Oku, araştır.
Tabii ki yok. Tabii ki.
Araştıracaksın.
Bak şeyini bilmiyorum.
Şimdi bak ben senin anlattıklarının hepsine saygı duyuyorum.
Söylenene göre söylüyorum. Herkes, estağfurullah.
Bak dinle.
Herkes söylüyor.
Sen çalışıyorsun, emekçisin.
Millet diyor ki doktorların hepsi
Onlar
Dinliyor musun?
evet.
Emekçisin, çalışıyorsun.
Evet.
Ekmeğini evine taşımaya çalışıyorsun.
Ya hepimiz öyleyiz.
Bak ben Almanya'da çalışıyorum. 37 seneden beri.
Evet.
Şu anda Almanya'da ben 1800, şu anda cebimde yazıyor dekontumda. 1891 lira net aylık girdi. Ben kaç lira ev kirası ödüyorum birader? Hani sorabilirsin bana. Ben sana söyleyeyim doğruyu doğruya. Hem de kağıtlarla, dekontlarımla çıkarayım, herkese göstereyim.
Ne kadar? Gerek yok. Biz eğer bak.
Bak ben 1891 euro, yani 1900 lira de 1200 lira ev kirası veriyorum. 1200 lira.
Evet.
Geriye kalıyor ne kalıyor? 700 lira. Ben 700 lirayla mutfak masrafım, arabamın sigortası, arabamın kredisi, ödemeye çalışıyorum, bir şey kalmıyor.
700 lira.
Eğer benim çoluğumu çocuğumu okutup büyütmeseydim, onlar benim şu anda evlenmiş olsalar, onlar da aynı zorluğu çekecek. Ama benim yanımda kaldıkları için Allah hepsinden razı olsun. Öyle bir evlat yetiştirdim ki hepsi şu anda destek çıkıyorlar baba.
Allah bağışlasın.
Üzme kendini. İzine gelemeyecek misin? Bak dişlerimi yaptırmaya geldim. 210 bin lira diyorlar dişleri burada. Allah razı olsun. Teyzemin oğlu, kuzenim.
Evet.
Bana geliyorsun dedi. Materyal parası alıyorum dedi. 50 bin liraya şu dişleri yapacak. 8 tane implant. 4. ayda geldim.
Şu an biz neticeye geldik.
İmplantları çaktık. Şimdi neticeye girelim.
Almanya
2000 lira kazanan bir insan eğer 800-900 lira, 1200 lira ev kirası veriyorsa, tek başına çalışıyorsa, hanımı çalışmıyorsa, çocuklar çalışmıyorsa o insan da borç içine giriyor, eksiye giriyor. İster istemez. Bu dünyanın her yerinde geçer. Ha, ekonomimiz ben geliyorum 4. ayda gördüm. Dişleri için geldim. Şimdi geldim gördüm. Çok kötü. Yukarıda Allah var ya. Bak şimdi namaza gireceğim. Akşam namazı ezan okunacak. Ezanlar adına söylüyorum. Ekonomimiz çok kötü.
bak ha.
Sadece içeri her girdiğimde Allah'ım diyorum. Şu insanlara, şu halkımıza biraz sabır ver. İnşallah doğru yolu bulacağız. Şu anda sadece hükümete veya oraya buraya şu partiye falanca partiye hiçbir şey yüklemiyorum ben.
Derdimiz bizim partimiz değil.
Benim derdim şu halkım geldiğim zaman herkese bir selamun aleyküm dediğin zaman aleyküm ve selam deyip güler yüzle karşılaması.
Geç. Tabii ki sana bir çay içirebiliyorum.
Ama şu anda selam vermeye çekiniyorum. Sevdiğim akrabalarıma selam vermeye çekiniyorum çünkü
Herkes çok kötü dar boğazda, çok kötü sıkıntıda.
aynen.
Bak.
Anlatıyorlar da şu ezanın adına.
Ezanı muhalefet olmayalım.
Neyse başka zaman gene konuşuruz. Eyvallah.
Evet, evet.
Benim anlatmak istediğimi anladın mı? Sen burada 11 bin lira, 15 bin lira kazanıyorsun.
Mesela
6 bin, 8 bin, 10 bin lira ev kirası ödüyorsun. Aynısını ben yaşıyorum şu an.